Küçük bir evde en büyük düşler,
Beni rüyalar diyarına alır mısın Zehra?
Bir banka soyup Meksika'ya kaçalım.
parayla hiç
Ne dersin?
Arabayı ben kullanırım.
işimiz yok. En güzel yaşlar
Bir sahil kasabasına yerleşiriz.
Balık tutarım.
Sakin bir hayatımız olur.
doğum günümde
Sana bir hediyem var.
Lütfen yapma bunu. Kes.
ettiğimiz kavga.
Anladın mı? Kes.
Neyi keseyim? İnsan olmayı mı?
Şimdi olsa güler geçerdim ama ne fayda. Sana kopardığım güller soldu, seni görmeyeli yıllar oldu. Senle şarkımızı kimler çaldı? Çok zaman geçti ardından, hatıran çıkmaz hayatımdan.
Ölümden korkma sebebim oldun. Lütfen.
Sana kopardığım güller soldu, seni görmeyeli yıllar oldu. Senle şarkımızı kimler çaldı?
6 ay, 28 gün, 12 saat ve 35 dakika.
Çok zaman geçti ardından, hatıran çıkmaz hayatımdan.
Bize bunu yapanı elbet bulacağım Serdar.